Her zaman merhaba arkadaşlar, bugün sen ne diyorum lan, tövbe tövbe. <laughs> Şimdi bir geçeyim, bekleyin. <laughs> Hepinize bakış arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bugün e, bugün e, Sticky Wars diye bir oyun oynuyoruz. Bugün arkadaşlar bunun hilelisini oynuyoruz. Ben bunu eskiden oynamıştım. Harekatı devam et. Yeni bir seviye açtım. E, şuradan. Evet. <laughs> Evet. Yeah. Hadi lan. Hadi lo. Hadi loke, hadi loke baby. Neyse. Bir madenci. Erittik. Bu hileli mi abi? Emin miyiz? Ben de hileli olduğunu düşünmüyorum ama herhalde hile. Ha ha evet, hileli aynen. Çat çat. Aynen hileli abi. Bu kadar hızlı şey yapmıyor çünkü. Ben şuradaki paraya bakmışım da o para şey arkadaşlar. Ee, birlik eritmek için. Normalde paramız var. Rakip ne yapıyor bakalım. Bakamıyoruz. Bakamıyoruz, çok saçma. Saldıralım. Saldırma. Defansta kal. Oha, saçmaladı oyun. He. He düzeldi. Saldırıyor mu lan? Saldırıyorsun. Yok saldırmıyor, tamam. Doğru işte yerinde. Bir kişi daha eritelim. Eğit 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 eğit. Saldır. Montar. Bir iki dakika gel. İki dakika gel. Tamam. Saldırın. Dört kişiyle saldırıyoruz. Salak mıyız biz de? Uf ne koyduk be. Hadi oğlum bizimkiler. Bizimkiler. Vurun. Vurun kuleye. Adamların kulesini pataküte ettik. Arkadaşlar bir bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Babam geldi eve. <laughs> Ay. Ya arkadaşım bir öldüremediniz. Yok kazmalılara vurmayın. Şu he, binaya vurun, binaya. Binaya vur. Heh. Tamam. Bitirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Bu oyunu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Ya hadi be. Öf be. Ya biliyoruz biliyoruz bunları. Değişik bunlar ya. Arkadaşlar şurada doksan dokuz tane var gördüğünüz gibi hileli olduğu için. Ve yükselttikçe gelişiyor. <laughs> Yükselttikçe abi şey geliyor. Yani yükselttikçe daha fazla ulaşıyor. Saçmalık bence. Biz bunların hepsini böyle mi yapmıştık? Aynen bu son şeymiş. Şöyle şey yapalım. Vampir yapalım.
Bu da benim Weimer. Weimer. Weimer abi. <laughs> Klasik değil ya. Vampir olsun. Vampir istiyorum ben. Klasik kötü. Sen de klasik değil kötü şey ol. Tamam. Mağazaya girelim. Bundan bir yirmi tane alsak yeter. Evet aldık. Şundan da bir yirmi tane kapalım. Bundan da yirmi tane. Şundan da yirmi tane kardeş. Artık onunla yirmi tane. Hop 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 hop. Tamam onu da yaptık. Oo, yirmi tane. Tamam onu da yirmi. O da yirmi. Harika. O da yirmi. Hop bu da yirmi. Şunu da yirmi yaptık mı arkadaşlar? Ee, tamamdır. Tamam yaptık. Çıkalım. <laughs> Bu kadar basitti. Bir dakikada yaptım. Çok easy. Çok B B C. Hazır diyelim. Kalan yönetim puanlarım var. Yine de evet evet. Onları bir şey harcayamıyoruz ki. <laughs> Harcayamıyoruz yani. Oynayalım. Şimdi arkadaşlar sadece büyük bir tane grifon var ya. Grifon. O ayı bir tane adam var. Baltalı. Ha, ondan atacağım sadece. Ve bütün oyunu bitirecek. Hazır. Hatta o da ben olacağım. Bekleyin. Bak, hazır olun. Gördüğünüz gibi. Ya abicim benim güçlendirmelerimi verir misin? Oyun. Oyun. Hadi abi. Geliyorlar. Ne yapacağız? Arkadaşlar şu anda ee, şuradan vurun abi, tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi eşyalar çıktı. Ama ben kale modunda olacağım. Çünkü Grifon getireceğim. Çünkü Grifon. Tamam, Grifon'u ben yönetiyorum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Bununla arkadaşlar bütün maçı bitiririm bak. İzle. İzle ve gör. Bitti abi. Bu arka vuruşu, bu da ön vuruşu. Bu biraz daha güçlü arkadaşlar. Ayağıyla şöyle bir koyuyor. Fena vuruyor yani. Gelin lan. Aa kestim. Oha. Pom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çat. İçinlerinden geçiyorum. Biraz atalım yani. Bir tane daha grifon getirdim.
Şu an geliyorlar arkadaşlar fena bir şekilde. Uf, ne koydum be. Güm. Evet, gördüğünüz gibi dayak manyağı yapıyorum. Çat. Boom. Onlar da gitti. Evet, dalıyoruz. Allahu Ekber. Boom. Gördüğünüz gibi yıldırımı çarptık. E bunlar bu kadar mı? Bu mu lan siz? Aa, bunların kalesi yok, anladım. Gelin lan. Hoppa. Bitti. Bitti mi? Gelene ben buradan böyle vururum. Neyse çıkalım. Bizimkiler ne yapıyor abi? Atağa geçin ya. Şunlardan biraz daha itelim. Gördüğünüz gibi deli gibi erittim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun kasıyor artık. O kadar şey olur. Abi yüz yirmi iki kişi. Oha, mızrağı soktuk. Ve kazandık gördüğünüz gibi. O kadar şey boşunaydı. <laughs> O kadar ordu yaptım. <laughs> Çok eğlenceli oyun arkadaşlar. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Videonun altına belki linkini koyarım. Belki koymam, bilmiyorum. Üşenirsem koyarım. Ay, üşenmezsem koymam. Ben yine üşeneceğim gibi geliyor. Neyse. Abi şuraya. Eh tamam. Buraya oynayalım. Kesin üşenirim, ben koyamam arkadaşlar. Ya her zaman gibi giriyorsunuz işte Android Oyun Club'a. Ondan sonra yazıyorsunuz oraya bu oyunu Stick Wars Legacy diye. Ee, oradan e, en son linke tıklıyorsunuz. Tekrar en aşağı iniyorsunuz. Mod A P K yazıyor. Oraya tekrar yani biraz aşağı iniyorsunuz. Yeşil kısımda Mod A P K yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra bir dakika, yanlış şey yaptım. Ee, ondan sonra işte oraya basıyorsunuz. O sizi altı saniyelik bir yere yönlendiriyor. Ondan sonra oradaki telefon numarası girin değil. O onun ya onu kapatıyorsunuz o sekmeyi. Ondan sonra onu kapattıktan sonra böyle mavi bir tuş var orada. Mavi tuşa basıyorsunuz. Sonra tekrar e, o kabul ediyorum basıp mavi tuşa bastığınızda zaten e, şey bu oyunu yüklüyor. Yani hilelisini. Hadi abi girin şu alın şurayı. Oo bayağı bir bak şimdi tek atacak. Yarısına kadar getiriyor. Gördüğünüz gibi.
Çağırsın. Düşmanı mı? Düşman mı bizi yenebilir? Oğlum düşmanı bitirmişiz yani. Bu hala düşman diyor. Ben okçu olacağım. Okçu. Okçu. Evet kazandık. Ha he he ho hi ho. Pataküte ediyoruz yani. He, sıçrama saldırısı. O çok güzel bir saldırı türü. Ben çok seviyorum. Çok sevdiğim şan. Neyse. Ya abi hep aynı soruyu soruyor. Çıldıracağım ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir daha saldırıyoruz. Aynı yere. Niye aynı yere saldırdım bilmiyorum. Farklı yere götürmedim çünkü. Yok lan, aynı yer değil. Aa evet aynı yer değil, doğru. Şimdi şuradan şu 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 tamam. Ben arkadaşlar okçu olacağım. Saldırın beyler. Tamam ben okçuyum, hadi bakalım. Evet mızrakçı olayım. Saldırın. Saldır. Allah Allah. Allah. Al. Girin girin girin. Saldırın. Vurun. Vurulun lan. Ule ule. Saldır. Vur. Vur babanın ağzı. Vur. Vur. İşte bu. Kazandık. Heykellerini yıktık arkadaşlar. Çok iyi bir oyun ya. Ben çok beğendim. Baya güzel bir oyun. Dü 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 dü. Bu arada arkadaşlar Minecraft videosu atmayadan vazgeçtim çünkü Minecraft sürekli benim donuyor, atıyor. Neden bilmiyorum. Geri zekalı. Ee, o zaman son maçımıza girelim. Hazıra verdim. Verdim abi. Girdik. Ve bu sefer abi bütün Grifon o koca adamlar var ya, onlardan hepsinden atacağım. Bakalım ne olacak. İki. Ee, bir dakika önce bir Oha abi şu görüntüye bak. Oha. Bu var ya on üç tane kaleci yeter. Ne yapacağım? Oyun çöktü o kadar. Hatta şuna bak. Hepsi böyle bir toplansın. Önce bir görüntüsünü alalım. Nasıl bir şey oluyor? Çok garip oluyor abi. Bakar mısınız? Böyle garip bir şey oldu. Saldır!
Abi şu görüntüye bak. Çok salakça bir görüntü var şu an. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomuz Brawl Stars olabilir, haberiniz olsun. Gameplay videosu yapmayı ya da hesap göstermeyi ya da güncellemeyi göstermeyi gösteririm. Çok mantıklı cümle. Oha abi. Abi orada bir vurdu bizimkiler var ya, dehşet. Uf. Ne oldu lan, bitti mi? Abi üç saniyede bitti maç. Adamlara vurması var ya üç saniye sürdü. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Korkalanmayın. Hoşçakalın. Bay bay.